Ey yüce, sonsuz merhametin ve kudretin kaynağı, bu karanlık, fırtınalı ve yorucu zamanlarda kalplerimizde yükselen o derin sessiz çığlıkları sana sunuyoruz. Kırık ruhlarımızı, yorgun bedenlerimizi ve umutsuzlukla örtülü günlerimizi senin ilahi ışığının sıcaklığıyla aydınlatmanı diliyoruz. Bizler hayatın acımasız fırtınalarına meydan okuyan, zaman zaman yıkılsa da yeniden ayağa kalkmayı bilen varlıklarız. Şimdi içimizde filizlenen o minik umudu senin lütfun ve şefkatinle yeşertmeni, acılarımızı sevgiyle, üzüntülerimizi umutla örtmeni arzu ediyoruz. Her adımda, her mücadelede senin ilahi iradene sığınıyoruz. Bize cesaret ver, yüreklerimizi senin kudretinle aydınlat. Çünkü biliyoruz ki en derin acılarımızın ardında gizli bir anlam, her yıkımın ardından doğan bir yeniden doğuş saklıdır. Ey yüce, acılarımızı birer öğretmen, kayıplarımızı olgunluğa ulaşan basamaklar kıl. Her gözyaşımız kalbimizde sevgi ve umut tohumları eksin. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde yıldızların bile senin izlerini taşıdığını, her zerrede senin kudretinin ve ilahi düzenin yansımalarını görmekteyiz. Bize karanlık gecelerin ardından mutlaka geleceğine söz verdiğin aydınlık sabahı hatırlat. İçimizdeki o filizlenen umudu, yeniden yeşeren sevgiyi besle. Çünkü biliyoruz ki senin merhametin her yarayı iyileştirir, her acıyı tatlı bir hatıraya dönüştürür. Kırık hayallerimizi, yıkılmış umutlarımızı senin kutsal şefkatinle yeniden inşa et. Her birimiz senin yaratılışının benzersiz bir parçasıyız. Her birimizin içinde senin varlığından fışkıran eşsiz bir güç yatmaktadır. Bize yaşamın anlamını yeniden hatırlat, umutsuzluk anlarımızda bile senin sınırsız sevginin izlerini kalplerimizde hissettirecek o dokunuşu armağan et. Çünkü sen karanlık anlarımızda bize rehber olan, zorluklar içinde ışığımızı yakan yüce varlıksın. Ey yüce, bilgeliğine sığınarak her adımımızda yolumuzu aydınlatmanı diliyoruz. Zaman zaman kaybolduğumuz, rotamızı yitirdiğimiz anlarda kutsal sözlerinin ışığıyla bize rehberlik et. İçimizdeki fırtınaları dindirecek, ruhumuzu besleyecek o derin huzuru bahşet. Çünkü her fırtınanın ardından dinginlik, her gözyaşının ardından bir tebessüm saklıdır. İçimizdeki en derin korkularla yüzleşirken senin kucaklayıcı merhametine sığınıyoruz. Senin varlığın hayatın en zorlu anlarında bile bize güç veren, umut dolu bir ışık gibi esiyor. Korkularımızı, endişelerimizi, şüphelerimizi senin ilahi aşkının sıcaklığıyla eritirken her karanlık anın yeni bir başlangıcın habercisi olduğunu unutmuyoruz. Bize yeniden doğma cesareti ver. Yeniden ayağa kalkmamızı sağlayan o yüce gücü lütfeyle bahşet.
Sevgi ve şefkatle dolu kalplerimizde her acı anını senin ilahi sevgine dönüştür. Bize yaşamın getirdiği tüm zorlukların üstesinden gelebileceğimiz, engelleri aşabileceğimiz o sarsılmaz inancı armağan et. Zorlukların bizi yıldıramayacağına dair içimizdeki umudu senin kudretinle tazeleyen o ilahi dokunuşla pekiştir. Çünkü her acı aslında bizi yücelten, ruhumuzu parlatan bir dersin başlangıcıdır. Ey yüce, varlığının engin denizinde saklı olan sonsuz güzellikleri gözlerimize sun. Doğanın her zerresinde, denizlerin derinliklerinde, rüzgarın esintisinde senin varlığını hissedelim. Her yaprak, her kuş cıvıltısı, her rüzgarın fısıldayışı senin ilahi varlığının habercisidir. Sen her şeyde saklı olan o kutsal aşkın ta kendisisin. Bizler de bu aşkınla beslenip büyüyen varlıklar olarak senin yarattığın bu güzel düzenin bir parçasıyız. Zor zamanların girdabında kaybolmuş kalplerimize umut aşıla, karanlık duvarlarımızı senin ilahi ışığınla yık. Bize umutsuzluk denizinde yolumuzu bulmamız için rehberlik et. Bil ki her zorluğun ardından senin rehberliğinde yükselen bir zafer, her adımda ilahi planın bir parçası olduğumuzu hatırlatan mucizeler saklıdır. Çünkü her yaşam senin ilahi şiirinde yazılı eşsiz bir hikayedir. İçimizde taşıdığımız tüm acıların, kırıkların, üzüntülerin ötesinde senin yüce sevgini arzuluyoruz. Bize karanlık zamanların ardındaki aydınlığı, hayatın tüm renklerini yeniden gözlerimizin önüne seren o ilahi lütfusun. Çünkü senin varlığında tüm çelişkiler erir, acılar sevgiyle sarılır. Her karanlık anın ardından mutlaka bir ışık doğar. Bizler de bu umuda inanarak her karanlık gecenin ardından gelen o aydınlık sabaha yürüyoruz. Ey yüce, kalplerimizin en derin yerlerinde, her fırtınanın ve her dalganın ötesinde senin varlığının bizi beklediğine inanıyoruz. Bize acılarımızı aşmamız için güç ver, engellerin önünü aç ve her zorluğun ardından senin lütfunun getirdiği o muhteşem doğuşu yaşamamızı sağla. Her gün senin varlığın mucizesini yeniden hatırlat. Çünkü her nefesimiz senin ilahi sevgini yansıtan bir armağandır. Bizi her zorluğun ardından gelen o sükunetle kuşat. Kalplerimizi senin ilahi ışığınla doldur. Umudumuzu tazeleyen o kutsal dokunuşunu üzerimize indir. Karanlık günlerin ardından mutlaka doğan aydınlık sabahı bize hatırlat. Her yeni günle birlikte yeniden umut ve günle birlikte yeniden umut ve güç ver. Çünkü her an senin ilahi planının bir parçası, her nefes senin sevgini hatırlatan kutsal bir andır.
Ey yüce, yaşamın getirdiği tüm zorluklar içinde saklı olan derin anlamı bize göster. Her mücadelede, her acıda senin izlerini arıyor, ilahi rehberliğine sığınıyoruz. İçimizdeki her yara senin şifalı dokunuşunla iyileşsin. Her gözyaşı senin kudretinle kurusun. Çünkü sen her acıyı güzelliğe dönüştüren, her sıkıntıyı umutla dolduran yüce varlıksın. Kutsal varlığının engin denizinde kaybolmuş ruhlarımızı yeniden bulmamıza yardım et. Her adımda senin kudretinin izlerini takip edelim. Her düşüşümüzde lütfunla yeniden ayağa kalkalım. Bize zorlu yollarımızda sabır, metanet ve güç ver. Çünkü sen her karanlıkta parlayan umut ışığı, her fırtınada sarsılmaz kale gibisin. Ey yüce, her anımızda senin ilahi varlığını hissetmemizi sağla. Gece yarılarında, yıldızlar altında, yalnızlık ve kederin en derin anlarında bile şefkatini hissetmek istiyoruz. Kalplerimizdeki tüm sancılar senin huzurunun dokunuşuyla yatışsın. Tüm karanlık düşünceler senin aşkınla aydınlansın. Çünkü sen her varoluşun temelinde yatan sonsuz sevgi kaynağısın. Yüreğimizde taşıdığımız tüm kırgınlıkları, acıları ve kederleri senin kutsal ellerine bırakıyoruz. Bize yaşamın tüm zorluklarını aşmamız için güç ver. Her engeli senin rehberliğinde aşmamızı sağla. Zamanın acımasız akışı içinde lütfunla yeniden doğan umudumuzu bizlere armağan et. Çünkü her son senin kudretinde başlayan yeni bir başlangıca dönüşür. Ey yüce, bizler zorluklar içinde kaybolmuş kalpler, senin varlığının sıcaklığını arıyoruz. Bize en karanlık anlarımızda bile ilahi sevgini hissettirecek o minik ışığı sun. Her birimiz senin yaratılışının özel parçalarıyız. İçimizdeki eşsiz gücü ve güzelliği ortaya çıkar. Kalplerimizi senin ilahi ışığınla doldur. İçimizde yeniden yeşeren umudu besle. Göğün sonsuzluğunda kaybolan yıldızlar kadar çok hayalimiz var. Ancak senin rehberliğinde bu hayallerin hepsi gerçeğe dönüşebilir. Her gece gözlerimizi kapattığımızda senin engin sevgini ve kutsal varlığını hissediyoruz. Bize acıların ortasında bile güzellikleri görmeyi, karanlıkta parlayan umut ışıklarını yakalamayı öğret. Çünkü senin izlerin her yerde, her zerrede saklıdır. Lütfun tüm acılarımıza derman olur. Ey yüce, kalplerimizi birbirine bağlayan o derin sevgiyi hatırlat. Bizler acılarımızı ve mutluluklarımızı senin ilahi planında birleştirilen küçük parçalar olarak görüyoruz. Her adımda senin rehberliğinle hayatın tüm çelişkilerini ve zorluklarını aşabileceğimize inanıyoruz. Çünkü her engel senin kudretinle aşılabilecek kadar küçüktür. Her acı senin şifalı dokunuşunla iyileşir. Ey yüce, her sözcüğün, duanın, kalp atışımızın senin kutsal varlığını yansıttığına inanıyoruz. İçimizdeki en derin acıların, en sessiz çığlıkların bile senin şefkatinle yankı bulduğu, umudun yeniden yeşerdiği bir dünya yaratmanı diliyoruz. Bize her zorluğun ardından gelen o sonsuz huzuru sun.
Kalplerimizi senin ilahi ışığınla doldur. Umudumuzu yeniden canlandır. Ey Yüce, bu duayla kalplerimizi sana açıyoruz. Ruhlarımızı ilahi varlığının sıcaklığıyla dolduruyoruz. Bize her an senin lütfunun, şefkatinin ve merhametinin bize yol gösterdiğini hissettiren anlar armağan et. Çünkü her nefesimiz senin varlığımızı hatırlatan kutsal bir armağan, her adımımız senin kudretimizin yansımasıdır. Bize yaşamın tüm sınavlarından ilham alarak her gün yeniden doğacak bir umut, yeni bir başlangıç ve sonsuz bir sevgi sun. Kalplerimizi, ruhlarımızı senin kutsal varlığın engin ışığıyla doldur. Bize yaşamın tüm engellerini aşacağımız, her acının ardından umut dolu yeniden doğuşu yaşayacağımız bir yolculuk armağan et. Ve biz bu kutsal duayı yüreklerimizde taşıyarak yaşamın tüm zorluklarını aşacak o sarsılmaz inanç, sevgi ve umuda doğru emin adımlarla ilerleyelim. Amin.